Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köpeklerime kemik kaynatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir tane kaynattım ve köpeklerimi yedirdim. Sabah saatlerinde. Ve şu an ikinciyi kaynatıyorum arkadaşlar. Bunu da sabah için kaynatıyorum. Kıkırdak falan getirdim arkadaşlar. 4-5 koli. Birkaç gün boyunca köpeklerime kaynatıp böyle yal takviyesiyle birlikte vereceğim. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Biz köpeklerimize gereken emeği fazlasıyla vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince onlara proteinli şeyleri yedirmeye çalışıyoruz. Ve şimdi gidelim köpeklerimizi görelim arkadaşlar. Köpeklerimizin yalı da kaynamaya dursun. Evet arkadaşlar, İnci'nin yanına geldik. İnci'nin bugün gördüğünüz gibi keyfi yerinde. Kapıdaki kanepemizin üstünde yatmış. Tabii ki karnı da tok kızımızın. Kız, fıstık kızım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hemen İnci'nin yan tarafında da bir tane kedimiz var. Onlara da kemik verdim. Hiçbir şey yapmıyorlar köpeklerimiz. Ve arkadaşlar burada da Sofya dişimiz var. Sofya dişimizin kızanı bitti arkadaşlar. Kendisi şu anda Duman ve Karabaş'tan gebe. Hamile yani arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda Sofya dişimizin yavruları olacak. Şu anda tam 10 gün oldu arkadaşlar çiftleşeli. Yaklaşık bir 50 gün sonra yavrularımız dünyaya gelecek. Onu içeriden çıkardım arkadaşlar artık. Çünkü çiftleşme dönemi geçti. Artık gönül rahatlığıyla dışarıya bağlayabildim. Ve arkadaşlar yani Sofya dişimizin gerçekten kalitesi çok güzel. Bu arada arkadaşlar şey çıldırdı. Maria. Maria. Sık sık sık. Maria. Arkadaşlar Maria kedileri hiç sevmiyor. Gördüğünüz gibi kedi şurada şu anda su içiyor. Ama Maria oradan tabii ki tepki göstermeye başlamış. Saldırıyor. Arkadaşlar bu arada Sofya Prenses dişimizin annesi. Kendisi zaten gösterdiği yani verdiği yavrudan da belli oluyor ne kadar kaliteli bir dişi oldu.
Şimdi gidelim arkadaşlar, bir de Maria'yı görelim. Evet arkadaşlar, Maria dişimizin yanına geldik. Arkadaşlar, Maria için yorumlarınızı bekliyorum. Maria nasıl bir kangal mı? Dur Maria, gel buraya. Maria. Oynama. Gel buraya. Arkadaşlar, bence tam bir safkan kangal Maria. Ama sizden de yorumlarınızı tabii ki bekliyorum konuda. Arkadaşlar bu arada çok da sert bir yapıya sert bir yapısı var yani arkadaşlar. Gördüğü şeylere çok sert tepkiler gösteriyor. Hele de kedileri hiç sevmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada kediler var. Şila. Şila kızım. Arkadaşlar bu da Şila dişimiz. Arkadaşlar Sofya dişimizin yavrusu Prenses. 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 Arkadaşlar attığı yavrunun kalitesini size gösteriyorum. Yani ki bu Moğol'la Erzincan'ın çok iyi köpeklerinden bir tanesi. Bir tanesinden olma. Moğol'la çiftleştirdiğimiz yavru. Yani Moğol'la böyle bir yavru verdiyse arkadaşlar, Karabaş ve Duman'la hiç düşünemiyorum. Çünkü devasal yavrular doğuracak muhtemelen Sofya. Çünkü Moğol'la böyle bir yavru doğurduğuna göre Duman 90 üzeri boyu var arkadaşlar. Gerisini siz hesap edin. Bence devasal yavrular olacak. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde çiftleşme döneminde Karabaş ve Duman birbirine girmişti. O yüzden bayağı bir yara almışlardı. Şu an size Duman'ı da göstereceğim. Duman'ın hala yüzünde birkaç tane çizik falan var. Tabii ki Karabaş'ta da öyle. Ama düzeldi arkadaşlar. Yapma! Maria! Evet arkadaşlar. Duman'ın yanına gidelim. Bir de Duman'ı görün. Evet arkadaşlar, Duman'ın yanına geldik. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Sofya'nın kızanında zinciri koparmışlar. Karabaş'la Sofya kafesteydiler. Çıkmışlar kafesten. Ve Duman da zinciri koparmış. Birbirine girmişler arkadaşlar. Tabii ki bizimkiler görmemişler bunu. Köpekler kayıptı zaten, birkaç gün sonra bulduk. Ve bulduğumuzda Duman'ın yüzünde gözünde biraz yaralar vardı arkadaşlar. Tabii ki tedavisini falan yaptık. Ama Karabaş'ta da vardı. İkisi birbirine üstünlük sağlamak için, dişi için kapışmışlar. Bayağı bir dövüşmüşler yani. İyi ki birbirine çok fazla yara vermemişler arkadaşlar. Ufak tefek yaralarla atlattılar. Ve gidelim arkadaşlar, bir de Karabaş'ı görelim. Bakalım Karabaş nasıl. Arkadaşlar Karabaş'ın yanına geldik. Karabaş'ta da arkadaşlar ufak tefek yüzünde falan yaralar var. Zaten muhtemelen arkadaşlar Karabaş'ın boynundaki çengelden dolayı Duman'ın biraz yüzünde gözünde izler var. Muhtemelen Karabaş'a ağız atarken ufak tefek çizikler falan almış. Karabaş da şu an iyi arkadaşlar. Sadece ufak tefek yüzünde birkaç tane yarası var. O da geçer zaten yakın zamanda. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim tekrardan bağlı köpeklerimizin yanına. Bakalım etimiz kaynamış mı? Evet arkadaşlar, bağlı köpeklerimizin yanına geldik. Gel, gel buraya. Şşş. Yapma. Hayır. Hayır. Şşş. Maria sen bak böyle tavuklarla oynuyorsun. Bu hiç iyi bir şey değil yani. Tavuklara falan saldırırsan seninle bozuşuruz bak. Usludur. Sürekli gördüğün şeyler onlar. Evet kızım. Rahat dur. İnci. İnci kızım. Arkadaşlar İnci dişim de gerçekten çok kaliteli bir dişi. Yani kesinlikle verdiği yavrularla da bunu kanıtladı. Ki zaten ilk yavrularıydı arkadaşlar. Şu anda ikinci seferinde sadece Dumanla çiftleştireceğim. Karabaşı bu sefer bırakmayacağım. Ve ikinci seferdeki yavrularını yani hiç düşünemiyorum ki bu yavruları böyle efsane olduysa ikinci yavruları gerçekten çok daha kaliteli olacaklar. Çok daha üst düzeyde olacaklar. Çünkü İnci bu sene erken kızana geldi arkadaşlar. Kendisi daha çok küçüktü çiftleştiği zaman. Şu anda yeni yeni yaşında zaten İnci yaşına girdi. O yüzden İnci'nin bir dahaki sene yavruları muhtemelen daha güzel olacak. Çünkü bu seferki yavrular ilk yavrular olmalarına rağmen çok iyilerdi. Maria! Ne oldu? Şşt, Maria gel.
Arkadaşlar şu kedilere gördüğünüz gibi şunlara çok sert tepkiler göstermeye başladılar. Aslında onlar da yani buradaydılar, küçüktüler. Ben baktım arkadaşlar onlara. Hala da bakıyorum zaten köpeklerimi yedirince. Gördüğünüz gibi İnci onlara hiçbir şey yapmıyor. Sadece Prenses, Maria ve Şila onlara saldırıyorlar. Onlar da <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar çekingenler ama yine de köpeklere yaklaşıyorlar. Şşt, gel bakayım. Gel. Kiraz. Pıs, pıs, pıs. Arkadaşlar bunlar üç kardeşlerdi. Bir tanesi kayboldu. İki tanesi buradalar. Bakın. Kesinlikle bu üçü var ya. Yani kedi düşmanı, kurt düşmanı olacaklar muhtemelen. Şşt, gel bakayım, gel. Pıs, pıs, pıs. Gel bakayım. Pıs, pıs. Pıs, pıs, pıs. Bakın arkadaşlar. Şu anda İnci'nin yanında. Ve İnci kesinlikle ona hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kesinlikle hiçbir şey, hiçbir şekilde bir tepki göstermiyor. Çok güzel bir köpek arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şey yapmıyor kedilere. Ama gördüğünüz gibi Şila oradan nasıl bakıyor? Hayır. Hayır. Gelme. Hayır git. Hayır git. Bak seni ısırırlar bak. Yerler seni. Hiç korkmuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hala orada oturmuş. Şila'yla birbirine bakıyorlar. Ve gördüğünüz gibi şu anda İnci de hemen yanı başında. Ama İnci kesinlikle hiçbir şekilde zarar vermiyor. Artık tanıyor mu arkadaşlar, kendi bizim ev kedilerimiz olduğu için mi değmiyorlar. Ama bazen ben görüyorum mesela sokaktaki başka kedileri kovalıyorlar. Ama bunlar sürekli burada olduğu için muhtemelen bunlara artık daha alıştılar. Sadece şu Maria deli ve Prenses delisi. Onlar ve Şila görüyorsunuz arkadaşlar. O da hiç yani korkmuyor. Sanıyor İnci dokunmadığı için sanıyor onlar da dokunmayacak. O yüzden ben onu uzaklaştırıyorum sürekli. Hadi git. Hadi. Hadi git. Bak kedicik, bak bunlara güvenme. Bak bunları görüyorsun. Bunlar seni hiç sevmediler. Prenses. Hayır. Arkadaşlar etimize bakalım. Etimiz kaynamış mı?
Evet arkadaşlar. Tam kaynamaya dönmüş. Şöyle üstünü tekrardan kapatalım. İyice kaynasın.